Evet arkadaşlar, bugün size mutfağımda kara lahana turşusu, lokantalarda yediğiniz çıtır çıtır kara lahana turşusu nasıl yapılır? Onu çok basit, herkesin yapabileceği bir şey. Bayan erkek bunun işi yoktur. Kısa şekilde hemen şöyle önce lahanalarımızı doğrayacağız. Doğrarken de tazeler olursa daha güzel olur. Malzemelerimiz sirke, limon, kaya tuzu, limon tuzu, az biraz da şeker. Önce lahanalarımızı küçük küçük doğrayacağız efendim. Böyle gördüğünüz gibi küçük küçük doğruyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaklaşık tam üç kilo kara lahanamızı böyle doğradık. Limonumuzu da böylece sıkıyoruz ve içine yaklaşık üç kiloya böylece kaya tuzumuzu da koyuyoruz. Yaklaşık üç ya da dört yemek kaşığı kaya tuzumuzu ilave ediyoruz. Daha sonra sıkmış olduğumuz şu limonu böylece içine aktarıyoruz. Yaklaşık üç kilo kara lahanamızı böyle iyice limon suyunda tuzumuzu aktardıktan sonra yaklaşık beş on dakika arası böyle iyice yedirene kadar, yumuşatana kadar geniş tabağımızın içerisinde böyle harmanlıyoruz. Yumuşaması için, daha lezzetli olması için çıtır çıtır salatalıkların yanında, patates salatasında, kebapların yanında yiyebileceğimiz turşu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaklaşık on dakikaya yakın iyice böyle harmanladık, iyice yedirdik. Hem limonunu hem tuzunu. Şu an gördüğünüz gibi iyice yumuşama noktasına geldi. Evet, gördüğünüz gibi biz yaklaşık beş kiloluk bidona vuracağız. İyice harmanladıktan sonra içine böylece tek tek dolduracağız. Fazla bastırmaya gerek yok. Tüketimine göre bunu cam kavanoza da koyabilirsiniz. Biz fazla tüketim yaptığımız için biz beş litreliğe vurduk. Evet, gördüğünüz gibi doldurduk. beş litrelik bir de küçük kavanozumuza. Bu üç kilo olduğu için her kilo için bir bardak sirke koyuyoruz kabımıza.
Üzüm sirkesi de olabilir. Elma sirkesi de olabilir. Ev yapımı olursa daha az koyarsanız daha iyi olacaktır. Gördüğünüz gibi üç bardak koyduk. Bir yemek kaşığı da şekerimiz, toz şekerimizi ilave ettik. Çok az bir şekilde de limon tuzu koyarsak uzun süre gitmesini sağlar. Daha sonra üzerine su ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi bu dibinde kalan bunu da içine aktarıyoruz. Limonlu. Gördüğünüz gibi daha sonra harmanladığımız sirkeli suyumuzu böylece içine koyuyoruz. Gördüğünüz gibi. Eğer su yetmediği takdirde geri kalanı normal suyla ilave edeceğiz. Yeterli olur. Evet, gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi geri kalan kısmına da tam şey bittiği zada, malzememizin bittiği zada geri kalanı normal su ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi daha sonra kapağını sımsıkı sar kapatarak bunu genellikle biz şu an e, Ekim'in sonu, yani otuzu bugün. Normalde havalarda buradan e, burası Kahramanmaraş, burası serin. Güney yani Antalya, Mersin taraflarında bunu dolaba koyarsak üç beş gün sonra yemeğe hazır. Afiyet olsun. Kısa çekmeye çalıştık. Hepinize afiyet olsun tekrar.